Canım Elçin Hocam, birazdan derse gireceğiz. En sevdiğimiz tişörtümü giydim ve karşınızdayım. Bu videoyu çekiyorum çünkü acaba diyorum ki bu son dersimiz mi olacak? Size teşekkür etmek istiyorum. Yani size ne kadar teşekkür etsem az. Gerek bedenime, gerek zihnime o kadar iyi geldiniz ki bu süreçte. Sanıyorum on birinci on ikinci haftada başladık sizinle. Ee, ve üç tane fıtığım, skolyozum olmasına rağmen bu süreci nasıl atlatacağım dememe rağmen, ailemden kilometrelerce, vatanımdan kilometrelerce uzakta olmama rağmen evime, bedenime o kadar iyi geldiniz ki size çok teşekkür ederim. Bu süreci sizinle beraber gerçekten muhteşem geçirdim. Sanıyorum bebeğimin benden ve eşimden sonra tanıdık bir sesi siz olacaksınız. <laughs> Ara ara sizi ağladığı zaman arayıp e, hocam lütfen sakinleştirin diyebilirim. Çünkü gerçekten hem YouTube videolarınızla hem de normal online videolarımla evime ışık saçtınız, gönlüme ışık saçtınız, bedenime aynı şekilde. Ee, sizi çok seviyorum. Sizi iyi ki sizinle tanışmışım. İyi ki yollarımız sizinle kesişmiş. Kesinlikle yani herkese, herkese, herkese öneriyorum. Tüm hamileler bilsin istiyorum sizi. <laughs> Ama bir yandan da paylaşmak da böyle istemiyorum sizi. Ama gerçekten e, yoluma ışık tuttuğunuz için, nasıl davranmam gerektiğini bana öğrettiğiniz için bu süreçte çok teşekkür ederim. Özellikle hamilelik şekerinden sonra bana çok çok iyi geldiniz. Kilomu sabit tuttuk. Sadece göbüşüm oldu. Bu yüzden çok mutluyum. Ee, bu süreci sizinle geçirdiğim için çok çok şanslıyım. Umarım herkes de benim gibi şanslı olur, size ulaşır. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Bakalım bu son dersimiz mi olacak, olmayacak mı bakalım. Çok heyecanlıyım. Sizi kocaman öpüyorum. Teşekkür ederim her şey için.
Doopy-doopy-doo, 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 doopy-doopy-doopy-doo, a doopy-doopy-doo, a doopy-doopy-doo, a doopy-doopy-doo, doopy-doopy-doopy-doo.
Evet, Elçin Hocam büyük gün geldi. Şu an hastanedeyiz ve videomuzu açtım, sizinleyim.
Doopy-doo, doopy-doopy-doo, doopy-doopy-doopy-doo, a doopy-doopy-doo, a doopy-doopy-doo, a doopy-doopy-doo, doopy-doopy-doopy-doo.
Evet, Elçin Hocam büyük gün geldi. Şu an hastanedeyiz ve videomuzu açtım, sizinleyim.
Gezinmek, işte.